Oğlum ben seni hiç görmüyorum ha.
Ben çünkü dik oturmuyorum.
Aynen, biraz böyle doğurmamız lazım. Biz bunu çok yüksek ayarlamışız. Herkese selamlar. Bugün gene yanımda Evrim var. Telepati challenge yapıyoruz. Bunun için bayağı prodüksiyon ayarladık. Gördüğünüz gibi Evrim'le oturup mukavvadan kartonlarla birbirine yapıştırarak sonra da bu kitapla da ekleyerek bayağı dandirik saçma sapan bir paravan ayarladık. Tabii siz görmüyorsunuz. Burada aslında bir göz de var. Birbirimizi sadece gözlerini görebiliyoruz. Telepati challenge oyunundan biraz bahsedeyim. Bize sırayla ürünler gelecek. Aynı ürünler gelecek. Bu ürünlerden bir tanesini seçeceğiz. Ama burada yapmamız gereken Evrim'le aynı ürünü seçmeye çalışacağız. Fakat bir ipucu vermeden, herhangi bir trik vermeden yapacağız bunları.
Telepati yöntemi.
Aynen, telepati yöntemiyle hissederek, zihnimizi okumaya çalışarak aynı ürünü seçmeye çalışacağız.
Zihnimizi okuyacağız.
Videoya geçmeden gene kanala abone değilseniz eğer abone olursanız çok sevinirim. O zaman hemen ilk ürünlerimizle başlayalım. Elimizde 3 tane meyve suyu var. Biri şeftalili, biri karışık meyve nektarı ve kayısı nektarı. Tamam Evrim, hazırsan başlıyoruz o zaman.
Hadi başlayalım.
Evet.
Böyle mi yapacağız şimdi?
Nasıl mı yapacağız? Aynen düşünüyoruz şu an. Sevdiğime göre seçmeyeceğim bak. Tamamen hissiyat. En çok hangisini seviyorsa onu falan seçmek yok, tamam mı?
Ama öyle olmaz ki.
Ne?
Sevdiğim şeyi bana daha his duyduğum için ondan seçerim.
Ama bu o zaman birbirini böyle tanıma videosu gibi olacak, anladın mı? Sürekli çünkü ürünlerimiz mesela işte cips mips, içecek.
Ama şöyle bir şey. Ben senin ne seçtiğini tahmin edeceğim. Sen de benim ne seçtiğimi tahmin edeceksin. Ortada çarpışıp o aynı ürünü bulmaya çalışacağız.
Bak ben sevdiğimi seçmeyeceğim, tamam mı? Böyle yani hissiyat kanka, tamamen hissiyat üzerine. O an neyi seçmek istiyorsam onu seçeceğim.
Tamam.
Sen de ona göre yap.
Zihnimi okuyor mu şu an?
Şu an önce kendi <laughs> zihnimi okumaya çalışıyorum.
Tut bir tanesini.
Tuttum.
Şimdi ben tuttum.
Hissediyoruz mu? Gözlerimin içine bak. Ben anladım.
Bu değil. Bu değil.
Ben anladım acı. Tamam. Ben seçtim.
Hadi ben de seçtim.
Emin misin?
Evet.
Kaldırıyorum.
Parmağını getir.
Gözlerini kapat. Tamam. Net doğru. Kesin.
Evet, bence de.
%1 milyar.
Tamam hadi.
Hazırsan göster.
Hazırım.
Allah kahretsin.
Aa.
<laughs> Kayısı. Ben kayısı seçtim, sen şeftali mi? Yine okuyamadık Evrim.
Ya kanka kayısı niye kayısı seçiyorsun?
Kanka bak, elimde benim şey vardı.
İğrenç bir şey.
Karışık meyve nektarı vardı, tamam mı?
Ha?
Böyle şey yapınca böyle zız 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 kayısı gibi geldi yani. 3 tane çikolata var elimizde, sıradaki ürünümüz. Biri Dido Ülker. Dido. Dido Ülker. Biri Alpella. Diğeri de Karamio. Çok severim. Ama sevdiğime göre seçmeyebilirim. Evrim, gözlerime bakıyorsun.
Vallahi ben Şu bak. Mizahı görüyor musun?
Elimi tutar mısın? Hissetmek istiyorum.
Üçgen yazmışlar.
Nereye üçgen yazmışlar?
Alpella'ya.
Üçgen zaten. Doğru yazmışlar. <laughs> Cahil. <laughs> Yiyor mu lan?
Yiyebiliyor muyuz bunu?
Yesene. Bir ye.
Yok.
Hayır, ısır. Ben seni şu an görmüyorum. Isır ve bana tadını böyle tarif et. Ama anlayacak şekilde değil. Böyle garip betimle yani, anladın mı demek istediğimi?
Ben böyle ısırayım, çiğneyim, sonra ağzımda sana göstereyim, sonra tahmin etmeye çalış. Tadı çikolatalı.
Çikolata var. Güzel. Tamam ya, ben seçtim ya.
Ben de seçtim.
Vallahi seçtim. Böyle ağzının şapırtısından böyle bence odur yani.
Bunu yedim daha doğrusu.
Bak tamam, tam o. Hazırım.
Hadi.
3 deyince. 1, 2, 3. Oğlum nasıl lan? Karamıyor gibiydi.
Kanka çikolatalı sadece karamel mi var?
Hayır tamam da ben hiç böyle gofret sesi duymadım. E tamam da biz bayağı kötüyüz. Zihnimizi okuyamıyoruz. Yok yani, beceremiyoruz. Bir yöntem belirlememiz lazım Evrim. Çünkü biz birbirimizin zihnini okuyamıyoruz yani, onu anladım şu an.
Çitozla şey yaparız ya, kırarız bu olayı. Ne varmış? Peynirli var, fıstıklı var, biftek ve soğan aromalı varmış. Bir de favorimizden mi gitsek ya? Belki denk geliriz. Ama videonun...
Ben senin ne sevdiğini bilmiyorum ki. Sen benim ne sevdiğimi biliyorsan sen beni bulmaya çalış.
Tamam.
Biliyor musun oğlum? <laughs> Çünkü ben bile bilmiyorum ya. Yok yok, ben biliyorum bu arada.
Bak kanka bir şey değil mi?
Bak ben en sevdiğimi seçiyorum.
Bence
Ben en sevdiğimi seçiyorum. Sen benim en sevdiğimi bulmaya çalış.
ben de senin en sevdiğini bulmaya çalışayım. Bunu geç.
Bak sesinden.
Hepsi aynı çıkıyor. Tamam ben buldum. Buldum.
Emin misin?
Bak ilk aldım. Dedim ki kesin budur. Sonra vazgeçtim. Sonra dedim ki salla, bu en basit bence bu. Açıyorum.
Bir de bir şey diyeceğim. Bunların içinde var ya 3 tane falan var ha.
Neden hava basıyorlarmış biliyor musun bu kadar?
Yok Biliyorum.
Neden?
Bozulmasın diye.
Evet.
<laughs> Hazır mısın?
Şşş. Hazırım.
Kaldırıyorum.
Kaldır.
Oğlum yeter artık ya. Benim bu sefer çok emindim ha, yapacağını düşünmüştüm yani.
Kanka bir şey diyeyim. Biftek ve soğan aromalı yani. Ya bu ikisinden birini seçmen lazım yani şimdi.
Kanka ama oğlum onlar dandik klasik bak. Ben biftek ve soğan aromalıyı gerçekten çok severim yani. Rengi de güzel bak, mor.
Neyse bunu da başaramadım.
Ne zaman başaracağız peki? 3 tane meyve var. Yeşil elma, kırmızı elma ve portakal.
Bu arada ben işinden iki tanesini hiç sevmiyorum.
Yani o zaman ben anladım ki cevabı şu an.
Bilemezsin ama hangisini sevmiyorum.
Elma sevmiyorsan, yeşili sevmiyorsan diğerini de sevmiyordur bence yani.
Farklı, çok tatlı. Tatlı diyorum ya, farklı. Neyse kafanı karıştırmayın. Burada önemli olan
<laughs> Karışma.
sevdiğimiz değil, telepati yöntemiyle aynısını bulmak. Şimdi tut elinle bir tanesini. Seç. Seçtin mi?
Seçtim.
Ben de seçtim. Tamam mı?
Evet.
Hissediyor musun elinde?
<laughs> Elimde hissediyorum tabii ki, tuttum çünkü.
Ha benimkini hissedebiliyor musun?
Hissedemiyorum kanka ya, ben hiçbir şey hissedemiyorum. Niye böyle oluyor? Böyle anlamaya çalışıyorum, gözlerine bakıyorum falan. Hiç bomboş bakıyorum yani. Hiç sıfır.
Tamam gözlerimin içine bak.
<laughs> Hiçbir şey anlamıyorum oğlum, sen anlıyor musun bir şey? Bak şu an içimden seçtiğim, bak içimden seçtiğim meyveyi tekrar ediyorum ismini.
Ha bak. Tamam, ben de tekrar ediyorum.
Oğlum gözlerini <laughs> açsana mı? Ya.
Tamam oldu. Hadi.
Ama şu an değiştiresim geldi ya.
Yok bence değiştirme.
Ama ben seninki benimkinden farklı olduğuna inandım ya.
Yok yok, hiç inanmadım.
<laughs> Emin misin?
Bir de şöyle yapalım, elini ver.
Bu taraftan ver bari de gözüksün ama.
Gözlerimin içine bak ve şeyi tekrarla.
Aşkımı mı göster?
Seçtiğini tekrarla.
Kaç kere tekrarladım içimden?
4 kere.
3 kere tekrarlamıştım. Evrim onu bile tutturamadın ya. 3 kere tekrarlanır bu tarz şeyler. Hazır mısın?
Hadi.
O ne? Oğlum ya Allah aşkına ya. Kanka niye bu kadar kötüsün ya? Anlam. Oğlum bak ben bir şey diyeyim mi? Yeşil elmaya dönecektim ha. Bana dedin ya.
Vallahi mi?
Bana dedi ya.
Ama ben yeşil elma tuttuğunu zannettim.
Şeyi değiştirme diye. Hayır ben portakal tutmuştum. Senin gözlerinin içinden böyle yeşil elma şey almıştım yani. Vibe almıştım.
Evet, bak hissetmişsin demek ki.
Evet oğlum hissetmiştim.
E niye o zaman değiştirmiyorsun?
Oğlum değiştirecektim, bana dedin ki değiştirme elindeki kalsın dedin. O yüzden değiştirmedim. Bu arada bu oyunda da diğer YouTube kanallarında ben izledim bu oyunu. Millet gayet biliyor Evrim. Adamlar anlaşabiliyor yani. Biz kaç bir de onlar hep yeni tanışan insanlar.
Kanka onlar
Biz kaç senelik arkadaşız.
hepsi kurmaca kurmaca.
<laughs> Kurgu mu diyorsun?
Hepsi kurgu onların.
İspatın var mı kardeşim? Sonra bizi linçlemesinler, nereden biliyorsun?
Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. <laughs>
<laughs> Bak içimden 1'den 3'e kadar bir sayı tutacağım, tamam mı? Bu bir önceki bir sonraki şey için alıştırma olacak. Yani ısınalım hissiyat olarak.
Tamam. Anladım.
3 ihtimal var lan. Tuttur, tamam mı?
Tamam.
Tuttum.
Ben tuttum.
Oğlum ben tutacağım sadece, sen benimki tahmin et.
Ha ben senin tuttuğunu bileceğim. Tamam. Söylüyorum.
1'den 3'e kadar bak.
Tamam. 3.
Aferin lan. Vallahi 3'tü, yemin ediyorum 3'tü. Tamam hazır olmuşuz. Evet yeni ürünler gelsin o zaman. <laughs> Şey gibi hissettim ha. Ne deniyordu buna?
Mahkum.
Ay, <laughs> o da olur. Kent kat dolum yerleri var ya. Vezne gibisin yani şu an.
Abi 5 lira atar mısın?
Elimizde 3 tane sayı var. Bunları hep kendim yazdım. İğrenç yazımla. 83, 76 ve 47.
47.
Az önce 1'den 3'e kadar sayılar arasında gene 3 ihtimal vardı. Bildik bak.
Aynen.
Gene 3 ihtimal var. Sen benimkini bilmeye çalış bak. Sen az önce güzel bildin.
76 neresi?
09 Aydın'sa Evrim. Seçtim.
Ben daha seçmedim.
Tamam sen benim seçtiğimi seç. Hisset.
O
Oğlum öyle şansa bırakma ya. Hisset diyorum sana biraz. Az önce bak ne güzel bildin. Terazi lastik yapıyor ya.
Seçtin mi?
Ben en başta seçtim ve çok düşünmeden hemen seçtim.
Tamam. Buradan kaldırıyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kaldır.
Vay oğlum biz bu sayı işinde iyiyiz ha. Bak bu sayı işinde iyiyiz arkadaşlar. 76. Evrim, içimden bir sayı tuttum. Bil.
57.
Bildi. <laughs> Neden 76'yı seçtin? Niye seçtin harbiden oğlum?
<laughs> Bilmiyorum.
Bir şey hissetmedin mi hiç?
Yok, hissetmedim kanka.
Harbi mi?
Tamamen hissiyatımla.
Hissettim desen oğlum. Önemli şey deseydin. Zihnini okudum falan.
Tamamen hissiyatımla yaptım.
Az önce hissetmedim dedin lan.
Hissetmedim, hissiyatımla yaptım.
O ne demek oğlum? <laughs> Hissetmemiş, hissiyatıyla yapmış arkadaşlar. Bir Evrim atasözü, yorumlarda ne anlama geldiğini yazın.
Ağzım yok, sadece konuştum.
Evet, ben ağzım yok, sadece konuştum. Şey yap ya, takipçilerine gelecekteki şeylerini anlat.
Reklam.
Gelecekteki şu gelecek, şöyle olacak, işte çok büyük işlerle karşınızdayız.
Sor. Sor.
Kanka yok mu planlarında şöyle çok büyük prodüksiyonlu işler?
Var oğlum işte prodüksiyon. Daha bundan iyi iş mi var? Oturduk buna 2 saat vakit ayırdık. Bu çıktı ortaya arkadaşlar. Düşünün yani. Bu arada yaz geliyor arkadaşlar. Hava cıvıl cıvıl. Artık evde video çekmekten gına geldi. Sokakta video çekeceğim. Çok daha güzel videolar gelecek yani. Dışarıda çekebileceğim. Bu arada video önerileriniz varsa paylaşabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Belki senin önerdiğin videoyu çekerim. Bu kitapları okuyorsunuz mu?
Hepsini bitirdik.
Kitap koyduk desteklemek için. İçi boş. Nasıl bitirdin?
Nasıl içi boş?
Süs lan bunlar.
İlber Ortaylı Bir Ömür Nasıl Geçer? 3 kere bitirdim. İlber hocam buradan selamlar.
<laughs> İlber hocam izliyorsan selamlar mı? Nasıldı kanka kitap, anlat bakalım.
Kanka işte başından geçen hikayeleri anlatıyor. Bir ömür nasıl yaşanır zaten kitabın ismi.
Nasıl yaşanırmış kanka bir ömür?
Yaşanmaz diyor. Allah belasını versin böyle hayatın diyor yani.
Harbi öyle mi diyor?
Evet.
Gerçekten öyle mi diyor?
Aynen.
Ne anlatıyor? Oğlum okumak isteyen insanlar olur belki.
Okumayın. <laughs> Okumayın.
<laughs>
5 sayfasını okuduk zaten.
5 sayfasını okudun. Oğlum o kadar okuma lan. Evin okur yazar oranı çok fazla arkadaşlar.
Aa bak bunu bitirdim ama.
Bu ne ya?
Bu güzel kitap. Hayatta Kalma Kılavuzu.
Böyle video çekmek istiyorum aslında. Bak geçen biz arkadaş Onur'la ne konuştuk?
Kitap.
Onur'a buradan selamlar. Dedik ki bak bu soruyu sana da soracağım. Seni mesela milattan önce 7500 yılına yolladık, tamam mı? Şu anki halinle izleyen sen arkadaşım, seni milattan önce 7500 yılına yolladık. Ne kadar ileriye gidebilirsin? Ben var ya ateşi bile bulamam. Çakmak mesela yapamam. Çakmak yapabilir misin?
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Gazı nereden bulacaksın?
Şey.
Ya. Oğlum bak, en basit icatlar bile o kadar, yani biz hepsini hazır aldığımız için o kadar şey ki, zor ki.
7500 yılında Tuz Gölü var mıydı?
Şimdi sen şey yakabiliyor musun? Evrim bu arada profesyonel ordinarius izci. Eski izcilerden bir Evrim kaldı. Şimdi seninle ormana gittik diyelim. Ateş yakabilir misin bize?
Çakmak taşı varsa evet.
Oğlum çakmak taşı değil, hiçbir şey yok bak, hiçbir şey.
<laughs>
Sadece doğadan faydalanacağız.
Bilmiyorum, yakamam büyük ihtimal.
Ya nasıl izcisin oğlum sen?
Ben yakarım.
<laughs> Nasıl yakacaksın Yeliz?
İşte gündüz mü, gece mi?
Ne fark eder oğlum? Ha sen şey kullanacaksın. Güneşi kağıt yok.
Herhalde onu kullan.
Evet, cam parçası falan bulursan.
Odun olur.
Odunu nasıl yansıtacaksın?
Hayır bak şimdi cam.
Ha, orman yangınları sadece kağıttan mı çıkıyor? Çıra da yanıyor.
Hayır şöyle bir şey var. Bu ağacın
Ya oturacağım başında bekleyeceksin. Yaz gelsin de 35 derece olsun.
şimdi belli bir ağaç var, tamam mı? O ağacı bulman lazım. O ağacı bilmen lazım. Onun liflerini veya kuru dalları böyle küçük küçük, tamam mı? Onları ayarlaman lazım. O yüzden bir de ormanda cam parçası falan bulman lazım. O cam parçasını alıp güneş olması lazım.
Türkiye'de çok zor değil bu.
Güneşin açısını vurup oradan onu saatlerce böyle bekleyip yakman lazım.
Aynen işte tamam.
Şey diyeceğim.
Ya da şey, o şeyi bulacaksın.
Türkiye'de cam bulursun ya.
Ha?
Her ormanda cam kırığı vardır zaten.
Duyar kastı işin. Böyle video çekelim mi? Hiç böyle bak yemek yemeyeceğiz. Su dahi içmeyeceğiz. Bir gün ıssız bir ormanda hayatta kalmaya çalışacağız seninle. Yanımızda sadece bıçak, pusula falan olacak, tamam mı?
Pusulaya gerek yok.
Senin o baltan falan var ya.
Pusulaya gerek yok, ben varım.
<laughs> Sadece onları kullanarak bir gün geçireceğiz ormanda. Böyle video istiyorsanız yorumlarda belirtin, beğenmeyi de unutmayın. Böyle bir orman nerede var? İzmir'de.
Emir Alem regülatör.
<laughs> Harbi nerede var? Ama güzel böyle koca koca ağaçlar böyle güzel olur falan.
Kanka Bolu'ya gitmemiz lazım kanka.
Ya anasının nikahı İzmir'de yok mu?
Homeros var.
Bu şey Balçova terapi ormanı böyle bir yer mi acaba?
İşte Balçova evet.
Evet. Ama şey orada ama oturacak yer falan da var yani. Biraz daha yaşanabilir.
Öyle değil. Oturacak yer, götümüzü koyacak yeri bile kendimiz yapacağız arkadaşlar.
Yanımıza pürümüzü götürelim. Çakmak şey.
Pürüz mü?
Ya böyle büyük çakmak bu kadar bir şey. Üstüne
Çakmak yok. Hiçbir şey yok. Yanımızda hiçbir şey olmayacak.
Kanka zaten bunu izleyicilere söylemeyeceğiz.
Oğlum arkadaşlar biz böyle bir kanal değiliz. Tamamen samimiyete, dürüstlüğe dayalı.
Kamera böyle bir pan yapar, açı değiştirir, onu hemen çakmakla yakıverir.
Aynen aynen. Sonra böyle devam ediyormuş gibi yaparım. Aa yandı falan deriz. Şey yapabilir miyiz?
Yapamayız.
Yapamaz mıyız? Çadırımsı böyle bir barınak bir şey yapamaz mıyız?
Yapılır.
Nasıl yaparsın?
Yanımızda çadır götür. <laughs> Yok kanka o yapılır ya.
Nasıl yapacağız oğlum? Mesela şey mi, ağacı mı keseceğiz?
Evet, yaş ağacı keseceğiz.
<laughs> Özellikle 40 yıllık şey ağacı.
<laughs> 40 yıllık bir çam ağacını doğuracağız.
<laughs>
Kanka o tahtaları odunları birleştireceksin. Yanına böyle ormanda bulduğun çalı çırpıları koyacaksın. Bu yani. Önemli olan tekniğini bilmek.
Biliyoruz mu? Hayır.
İp olursa olabilir, yapabiliriz belki.
İp de yok. İp olsun lan.
Olsun canım.
Bak yanımızda ne olsun bak biliyor musun? Bıçak olsun.
Bıçak, ip, çakmak, 1 kilo tavuk göğsü.
İp olsun. Çakmak olmasın lan. <laughs>
Mangal.
Zeytinyağı, tava. Bir de piknik tüpü alalım. Harbi onu belirleyelim ya. Şimdi hiçbir şey olmazsa yanımızda gerçekten hayatta kalamayız.
Yok ölürüz kanka.
İşte azıcık bizi işe <laughs> azıcık işimize yarayacak kadar bir şey.
Arabaya atlar eve geri geliriz.
Mesela bıçak lazım. Şimdi bıçağı nasıl yapalım? Oturup taş mı yontacağız anasını satayım? Bir hafta falan sürer. O yüzden mesela bıçak alalım. Bir de ip de alalım. İp ne işe yarayacak oğlum?
Yarar sen merak etme, çok işe yarıyor hem de.
Harbi mi?
Tabii.
Tamam ip de alalım. Başka ne alalım?
İp, bıçak, ondan sonra başka bir şeye gerek yok.
Oğlum bak. Sonra bak lazım olur. Çakmak almayalım değil mi ya?
Almayalım boşver.
Tamam.
Bende var çakmak ama orada var ama şey çakmak taşı var kanka. O öyle yakamayız.
Çakmak taşı nasıl yakılır?
Ya mesela o küçük dal parçalarını koyuyorsun minik, tamam mı? O böyle çakmak taşını böyle çakıyorsun, onu yakmaya çalışıyorsun. Zaten onu evet.
Tamam olsun o zaman. O da ilkel bir şeymiş ki baya.
Yani o zaten o da doğadan çıkan magnezyum taşı arkadaşlar o. Yani bildiğin magnezyum taşı bulamazsın zaten.
Tamam, oturup magnezyum taşı mı arayacağız? O zaman yanımıza ip alıyoruz, bıçak alıyoruz ve magnezyum taşı alıyormuşuz.
Magnezyum taşı alıyoruz.
Çakmak taşı yani.
Aynen çakmak taşı, magnezyum taşı.
Çakmak taşı. Onu sadece böyle sürtüyormuşsun, kıvılcım atıyor.
Kıvılcım çıkıyor aynen.
Aynen, o biz kıvılcım tutacak da oraya onu yakacak da zaten o bile çok zor. O zaman tekrardan hatırlatayım, bu bahsettiğimiz videonun hayata geçmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda eğer istiyorsanız bunu belirtin. Beğenmeyi de unutmayın. Bu videoda artık bir 50 beğenim atarsınız. 100 beğenim atarsınız. Bir şeyler atın. İnsanlar izliyor, beğeni atmıyorlar. Sence niye atmıyorlar?
Beğenmiyorlar kanka. <laughs>
O zaman beğenmedim desin.
Beğenmiyorsa da beğenmiyorum butonuna basın. Dislike butonuna basın arkadaşlar.
Ama bir şey değil mi? Ben de mesela şöyle bir kullanıcıyım. Ben hiç beğenmek aklıma gelmiyor mesela.
Ben de nasıl bir kullanıcıyım biliyor musun? Videoya girdiğim anda beğenir sonra izlerim.
Hiç beğenmem.
Bunu niye yaptım bilmiyorum. Muhtemelen bilinçaltımdan böyle kendime de böyle yapılsın isteyeceğim için bir videoya tıkladığım anda ilk beğeniyorum, sonra izlemeye başlıyorum. Böyle de harika bir insan.
Kanka ben izlerim. Ya mesela böyle beğendiğim şeyler nadirdir tamam mı? Nedense bilmiyorum mesela.
Sen çok mükemmelliyetçi bir insansın da o yüzden.
Mesela
Senin beğenmen için böyle Hollywood'luk bir video falan olması lazım.
şey Instagram'da kolay kolay bir şey beğenmem. Twitter'da da çok beğenmem.
Ben her şeye şey atıyorum, beğeni atıyorum. Niye atıyorum bilmiyorum harbiden.
YouTube
Evrim var ya, tam istenmeyecek türde bir takipçi. Arkadaşlar siz Evrim gibi olmayın. Direkt önden önden beğenin yani.
yorum hele yorum
Beğenmiyorsanız bile atın. Evrim gibi olmayın. Belki beğeneceğiniz videolar çıkar. O zaman videonun sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi video fikirleriniz varsa bana söyleyebilirsiniz. Ve ben de bunları belki çekebilirim. Çekeriz muhtemelen ya arkadaşlar.
bir ara.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.